Üveys el-Karani. Hakla irtibatı ve İslami hassasiyetiyle müşarun bil benan bir akrabul mukarrabin idi Üveys el-Karani. Işık çağına ermiş, görülecekleri görmüş, kendini hale halkaları içinde bulmuş, tali yar, mazhariyetleriyle bahtiyarlardan bahtiyar, müteahhirinden olduğu halde mütekaddimin ile hemhal, hak ve hakkın elçisiyle irtibatı tam, amudi dikey yükselişiyle haledekilerle hemhudut, onların halleriyle hallenmiş, nev-i şahsına mahsus drahşan bir çehreydi o. Anne isteğine takılmış, ezanı duyduğu halde ön saftakilerin arasına girememiş ama kalbi ve ruhi hayat azmi ve hızı sayesinde herkes tarafından dikkat çeken biri haline gelmiş, Halife-i Ruh-i Zemin'den olağanüstü iltifat görmüş ve onlarla aynı duyguları paylaşan biri olma konumunu ihraz etmişti. Hale ile içli dışlıydı. O atmosfer içinde Hazreti Kameri Münir'den gelen ışık tayflarıyla duyulmazları duyuyor ve alınabilecek her şeyi alıyordu. Duyup aldığı kadar da çevresine veriyor, ruha ve sırra uzanan güzergahta yüzlercenin yolunu aydınlatıyordu. Duyup hissettiklerini çevresine duyurma heyecanıyla yaşıyor, sürekli yaşatma duygusuyla oturup kalkıyor, edip eylediklerini yetmezlikle değerlendiriyor, tekrim-u tazimle yad ediliyor ama fahre, gurura, bütün bütün kapalı kalmada da sürekli bir mahviyet ve tevazu tavrı sergiliyordu. Hakka içini döküp inleme ve sızlanışlarıyla sabah ritmi içinde çevresine hep ahu efkan telkin ediyordu. Hayaline bile bulaşmamıştır diyeceğimiz, mazhariyetlerinin gereği sayıp gözünde büyüttüğü en önemsiz sisi dumanı dahi devasa masiyetler şeklinde değerlendirerek kemal emaresi mülahazalarıyla hep sızlanıp duruyordu. İşte o içten gelen ciğersuz namelerden seleflerinin inilti fasıllarıyla birebir örtüşen mazmun yörüngeli bir iki resim. Daha doğrusu deryaları peylemeye yetecek, melek soluklarına denk, akrabul mukarrabin ahu vahı içtenliğini hatırlatan cihan paha birkaç damla.
Ey yücelerden yüce Rabbim! Tevekkül teslim diyor, yardımını dileniyorum. Beni ne dünyada ne de ötelerde aczü fakr ve hiçliğimle baş başa bırakma. Ey ezel ebed sultanı ve bugünlerin, yarınların, tüm zaman ve mekanların Rabbi Rahimi! Mücrim bir benden olarak şu yoksullar yoksulu halimle barigahı rahmetinin kapısı önündeyim. Ey aziz ruh! Sen de yoksulsan bilmem ki şu derbeder bendelere ne demek düşer. Ben bir şey diyemeyeceğim ama bir hak dostu böylelerine mezar-ı müteharrik bedbahtlar demeyi uygun bulmuş. Haklı olsa gerek. Zayıfım, derbederim, zelilim, esirinim ve iflas etmiş bir çaresizim. Sen ise kapına yönelenlerin taleplerini vüs'at-i rahmetinle karşılayan sultanlar sultanısın. Gamım, kederim hadden efzun ama düşe kalka yürüyen tasalı gönüllerin arzu ve isteklerini isaf buyuran bir Cevadu Kerim'in kapısı önündeyim. İsyanlarım sınırsız. Neye isyan diyorsa, nezdindeki makbul ve mümtaz kulların arasında bulunma ümidiyle başım rahmetinin eşiğinde. Bağışlanma recasıyla o kapının tokmağına dokunuyorum. Ey seleflerini kalbi ve ruhi hayat derinliğiyle kendine imrendiren sır ve hafa sultanım! Muasırlarının ve çevrenin seni numuneyi imtisal görüp takdirler yağdırmalarına karşılık, bu sızlanışların idraklerimizi aşan ufkunun enginliğiyle bir vurulup dövünme mi, yoksa bağa kopmuş tesbih taneleri gibi sağa sola saçılmış bencileyin bendeganlara, mihraplarına yönelme tembihi mi? Kusurlarımın affedileceği hicap ve heyecanıyla barigahı gufranına yöneliyor, bağışlanacağım ümidiyle yerlere yüz sürüyor ve ey Rabbi Rahimim diyorum. Nefsine zulmetmiş bir derbeder olarak gözlerim vüs'at-ı rahmetinin kapı aralığında, gönlüm hususi teveccüh sağanağında, kabul edileceğim heyecanlarıyla gözlerim kapının açılacağı intizarında senden beklenenleri bekliyorum. Gerçi cürümlerim bir haddü payan ama ehliyetimi bir kenara atıyor, ehliyeti rahmaniyene sığınıyor ve başım önümde özel iltifatlarını intizar ediyorum.
Yüce Rabbim, la yuad ve la yuhsa hatalarımla, yönelecek başka kapı bilmeme izanıyla, hemen her zaman senin o herkese açık bulunan rahmet kapının önünde ebedlere kadar durma kararındayım. Rabbim, şu bi haddü payan hatalarımla bir kere daha sana yöneliyorum. Sana yöneliyorum zira yönelilecek bir başka kapı bilmiyorum. Ey yüce Rabbim! Sen ululardan ulusun ve bir keremkânisin. Bense zavallılardan zavallı bir bende. Sen etmezsen bu pür melal kuluna merhamet, kim elinden tutar onun? Sultanlar sultanı melceim, sen her şeyin ve herkesin maliki hakikisisin. Kapı kulun ise sıradan bir bende. Sen lütuf buyurup kerem destini almazsan ona kim inayet edebilir? Melceim ve mesnedim, sen yegane aziz, bu fakir ise zillete maruz bir derbeder. Sen elinden tutmazsan kim kurtarabilir onu bu mezelletten? A kemal abidesi ve gözümün nuru, sen de zelilsen söyler misin bizim içinde bulunduğumuz durumun adı nedir? Mevlam, sen yücelerden yüce öyle bir Erhamur Rahiminsin ki, en büyük günahları irtikab eden kapkara ruhlara bile affu mağfiret kapılarını ardına kadar açık tutmakta ve tubu ilallah bişaretiyle ümitleri şahlandırmadasın. Ömrünü isyanlarla alude geçirmiş bu fakiru hakiri de o kapıdan uzaklaştırma. Ey nihayetsiz rahmet ve şefkatiyle herkese teveccüh buyurup içlere inşirah salan Hannanu Mennan! Ben de senin aciz ve düşe kalka bir kulunum. Kabrin zulümat ve darlığından ve mukadder hesabın ağırlığından rahmetinin enginliğine sığınıyor ve el aman, el aman iniltileriyle senden emnü eman dileniyorum. Bilmem ki biz bu engin mülahazaların tesiriyle bir kerecik olsun bu şekilde Hakk'a iç döktük mü? Zannetmiyorum. Hazret ötelerdeki ürperten ahvali her yad edişinde bir kere daha el aman, el aman deyip inliyor.
Münker nekire cevabı sevapta inayet ve teveccühünü bu düşkünden esirgeme. Ben maruz kalacağım her dahiyeye karşı el aman deyip re'fetü şefkatinin ümidiyle oturup kalkacağım. El aman, el aman makberin darlık ve zulmetinden. Senin sıyanet seralarında korunmaya alınıp alınamayacağını bilmeyenlerin canları gırtlaklarında tir tir titreyip durdukları ürpertici ahvali müthişe karşısında el aman, el aman. Zelzeleleri zelzelelerin takip ettiği, zeminin toz duman haline geldiği, dağların hallaç pamuğu gibi savrulduğu, semaların rulolar şeklinde dürüldüğü, arzu semanın tebeddül üstüne tebeddüllerle ziru zeber olduğu olacağı hengamda, herkesin umumi bir basübadel mevt ile haşr-ı neşir süreciyle huzur-u kibriyada toplandığı o gam üstüne gam evanında, İnsü cin herkesin yapıp ettikleriyle yüz yüze geldiği kahreden tablolar karşısında, hayatlarını küfür ve dalalet içinde geçirenlerin keşke toprak olsaydım iniltileriyle sızlandıkları o nedamet hırıltıları esnasında ve daha iç içe bir sürü dahiyeler karşısında bir kere daha içten el eman, el eman. Dünya hayatını isyan vadilerinde ve günah çirkefleriyle geçirenlerin hesaba çağrılmaları karşısında vay halime anlamında yine el eman, el eman. Bunları deyip sızlanmalar heymanı yaşamıştı o masum-u mukayyet abide şahsiyet. O bu iniltilerle yatıp kalkıyordu her zaman. Dil dudak Latife-i Rabbaniye'nin emrinde hıçkırıp duruyordu her an. O bu mülahazalarla nefes alıp verdikçe çevresinde de nur çağı şive ve deseninde diriliş meltemleri esiyor. Hafif de olsa esnemeye durmuş bir kısım gönüller bu ahuzar karşısında yeniden cana geliyor. Resmedilen tabloları hayalen temaşa etme irfanıyla bir bir kıvama yürüyor ve o semavi namelerle bir inilti ve sızlanış korosu oluşturuyorlardı. Keşke bu duygu, düşünce ve tahayyüllerin onda biri günümüzün müddei Müslümanlarında da bulunabilseydi. Yuvalar bu uhrevi tabloları tahayyül ruh haletiyle kalben ve ruhen cana gelip de o yanıp yakarışlara ses katabilseydi.
Dini medaris ve külliyeler bu ahu efkana bigane kalmayıp onlar da bu örfaneye iştirak edebilselerdi. Kürsüler, mihraplar, minberler, günlük aktüalitelerin tesirinden sıyrılarak bir name de bizden deyip o koroya katılabilselerdi. Ama ne acıdır ki bugün ev, çarşı, pazar, irşat yuvaları, hatta bazı halvethane, tekke ve zaviyeler de günlük dedikodu hırıltılarıyla inlemede. Yuvanın kendine has ruhu yoğun bakıma kaldırılmış. İlim irfan müesseseleri oksijen tüpleriyle nefes alıp vermekte. Medarisi aliyede kulaklar inna lillah ve inna ileyhi raciun ile inim inim. Bazı tekkiye, zaviye ve halvethaneler musallada namaz intizarı içinde. Sokaklar zift çağlayanlarına rahmet okutturacak mahiyette. Ruhunu yitirmiş yığınlarda arama hissi tamamen uçup gitmiş. Umumi hissiyata tercüman kabul edilen jurnalleşmiş evrakı perişan, şeytana zangoçluk yapma peşinde. Hasılı ortalık toz duman, kafalar karma karışık, ruhlar ve gönüller de ekstra ümide emanet. Ne güzel dillendirir Akif'imiz bu iç bulandıran tabloyu. Ne tüyler ürperir ya Rab, ne korkunç inkılap olmuş. Ne din kalmış ne iman, din harap, iman türab olmuş. Mefahir kaynasın gitsin de vicdanlar kesilsin lal. Bu izmihlali ahlaki yürürken kalmaz istiklal. Keşke bunları görüp anlayan ve anladığını da dillendirebilen birkaç tane entelektüelimiz olsaydı. Heyhat, onun fiktanı da ayrı bir vesile-i hicran. Şimdi isterseniz bu faslı da üçüncü Mustafa merhumun şu dörtlüğüyle noktalayarak sızlanışlarımızla bir kere daha yutkunup kari'ini kirama veda edelim. Yıkılıp dur bu cihan, sanma ki bizde düzele. Devleti çarhı deni verdi kamu müptezele. Şimdi ebvabı saadette gezen hep hezele. İşimiz kaldı hemen merhameti lem yezele.